Cümlete selamünaleyküm arkadaşlar. Bu kim la bu saatte? Bu saatte beni kim arar ki? Kütüphanede ders çalışmak yerine gayler ve lezbiyenler grubu olarak seni izliyoruz. Allah razı olsun. Helal olsun. Life Brick Freak. Life Brick Freak. Dükkan adı Life Brick Brick. Life Brick. Neydi lan? Dükkan adı Life Brick Travel. Beş tane reklam koyacağım. Bir kapatın da bir reklam koyayım şu videoya arkadaşlar ya.
Belki başkası çok tutuluyor. Mesela bıraktırmışım o zaman da.
Altıma işedim. <laughs> Yemeği de burada yiyorum. Ne olacak bizim sonumuz böyle? Abi ay uykum geldi, git yat. La siz gidin siz. Ben en son ben giderim arkadaşlar. Arkadaşlar Buğra Gümüştaş. Buğra Gümüştaş kardeşim. Hayırlı olsun. Elimi de değdim. Ha yüzümü de siliyor. Eline götüne sağlık. Videoda resimde öyle midem bulanıyor ki gece rüyamda dün o kadar çekindim ki gece rüyamda resim çekiyordum, yemin ediyorum. Ya. Gece rüyamda böyle yapıyorum ben böyle. Hareketler yapıyorum. <laughs> Uzun yolda da niye bire yasak? Acı dışa gittim geldim, gelirken biri yok, giderken biri yok.
He.
İyi mi yani? Ne alakası var kardeş? Amerika şimdi seni izliyor, dinliyor. Ne, ne düşünüyorsun yani? <laughs> Burası var.
Amerikan, Amerikan geçmiş. <laughs>
Amerikan işi gücü yok, seni dinliyor. Sanayi içki elimizin yağına.
Ama Amerika, Amerika, Amerika bize gülüyordu.
<laughs> İşi gücü yok, miting mit miydi?
Canlı yayın gerçekten canlı yayında mısın lan?
F B I, F B I, F B I. Bunlar deli mi? Değil lan, video koyacağız. Koyacağız.
He. Amerika E, F B I'nin geçmişine yani ben.
F B I seni izliyor, F B I. Bir Trump'lı Trump'ın F B I.
Amerika götü gördü.
Bir de peynirle zeytin niye pahalı kardeş?
Hakikaten otuz milyon liraya zeytin mi?
Tespit derken bunu mu demek istiyorsun? Allah Allah. Bana güvendi, elli tane atkı yaptırdı la. Beni rezil etmeyin la. Araba almadan geberdi. <laughs> Kaptan kornaya bas. Kaptan önüne kırdı. Kaptan niye hızlı gittin? Kaptan niye yavaş gittin? Buradan sağdan niye gitmiyorsun? Önünde araba var, sağında araba var. Ben görmüyorum. Madem bu işi biliyorum, gel de şoförlük yap. Milyon altı yüz o zaman. Ve kimsenin işine karışmam, kimse benim işime karışmasın. İnsanı meslekten soğuttunuz. Bak parmağı, bak, bak parmağımızı verdik, bak bedel ödedik.
Bedel ödendi.
Parmağımı kendim diktim. Benekli Ayhan sıfır altı benim. Benekli Ayhan sıfır altı benim. Ünlü YouTube'lar. YouTube'cu adı lan? Onların. Influencer'lar. Ne kadar ünlü varsa nokta nokta diyeyim. Allah Allah. Beni şeyden çağırdılar Amerika'dan. Johnny Depp, Brad Pitt, Jennifer Lopez. Jennifer Lopez neydi karının adı? O karı çağırdı da ben dedim Amerikalılarla oynamam, yabancılara hayranlık duymuyorum. Ben Türk filminde oynarım dedim, reddettim. Her iş var abi. Futbol oynuyoruz, maça gidiyoruz, pitbull var, dövme var, B M W var, motor var, her bok var. Namazda kılıyoruz, içiyoruz da, her şeyin bokunu çıkarıyoruz. Limit yok, bizde yok yok. Yani yok yok. Arabanın her yeri Ankara gücü, koca ya dört metre bayrak var. Kaptan Ankara güçlü müsünüz? Yani ki benimle sohbet et, benim numaramı alacak. Geç kalınca beni bekler misin kardeş? Beni bekler misin kaptan? Ben de yedim. Amına koyayım. Adım ne diyor? Adım yok diyorum. Nerelisin diyor. Ben diyor Türk değilim diyor. Ankara gücümüz diyor. Sivas sporluyum diyor.
Hiçbir yolcu beni kandıramaz. on sekiz yıllık tecrübe konuşuyor. Yeni atkılarım gelmiş. Atkı ve forma tanıtım yapacağım. Holigan değiliz. Ankara güçlüyüz. Holigan değiliz. Bursa sporluyuz kardeş. Kameraya basıyorum, videoya başlıyorum. Yazıyorum, çiziyorum. Konuşuyorum, küfür ediyorum, saplıyorum, geçiyorum. Benim şeyim bu kardeş. Bende kurgu, montaj yok. Ha demin burada da kız erkek arkadaşlar var bu muhabbetine. Abi diyor bu dediğin lafları diyor bir gün önce yazıyor mu diyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Al işte vallahi hep deli. He yazıyorum, çiziyorum. Sevginiz en büyük hediye. Mezardaşı alın, kalpli yaptırın. Bu kaç bin lira? Beni Şahin'le takas yapsak. Oğlum bilmediğiniz hakkında konuşmayın ya. Allah'ını ben konuşuyor mu kardeş sizin yaptığınız iş hakkında? Ben de kimsenin, ben adamı yüz metreden tanırım. Neler olduğunu, ne iş yaptığını bilirim. Allah'a şükür. Bilirim, tipinden bilirim de neler olduğunu, ne iş yaptığını. Adını bile tahmin ederim de. Ben kimsenin adını, neler olduğunu ve ne iş yaptığını merak da etmem. Yani merak etmem kardeş. Sana gıcığım, insanları sevmiyor. Adam önce bir ilçeyi al. Bak önce beldeyi al. Beldede bir eğit. Telefon da git. Sabah sabah beni gene küfür ettirdiler lan. İşim gücüm rast gitmiyor. İşe de geç kaldık. Koyacağım tripodunun da tripodunun da düşüyor burada şimdi. Ya da bedava verir. Ya da parayla alın. Benden bir şey istemeyin la. yirmi dört saat adamlar benden sallama istiyor kardeş. Ben, ben sallama mı basıyorum? Ben neydi? Benim fabrikam var. Demirci fabrikam var. Ben demir çelik, Karabük demir çelik fabrikam var benim kardeş. Ben sallama üretiyorum sabaha. Sokuyorum çıkarıyorum. Demiri sokuyorum sıcağa iyeliyorum. Abi gidiyorum geliyorum konuşuyorum demiş. Sezgin sen uyudun uyandın geldin bir daha uyudun uyandın. Survivor'a katılacağım. Acun Medya'ya YouTuber'lar toplamış şey çekmişler YouTuber'larla. Survivor çekmişler. Beni çağırmadı. Kimseye ben de katılacağım. Sen dur. Survivor'ı göreceksiniz. Zaten sporcu bir kişiliğim var. Etmeyin kardeş dedikçe bunlar küfür ediyorlar. Ankara Cumhuriyeti, Ankara Cumhuriyeti hep küfürlü. Kafamı yiyeyim sen bunu böyle böyle yapsana şöyle. Pardon. Bunlar, bunlar ben anlamadım, yayın kapandı la, YouTube'a geçti la. Beddua ettiniz oğlum. İnternet mi gitti? Şarj mı? Ben telefon mu kapandı anlamadık biz. Ses geliyor mu arkadaşlar? Ses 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 bir iki üç ses bir iki üç. Sesim geliyor mu? Şimdi arkadaşlar hoparlörden önce hoparlörden sonra. Benim de çoraba bak. Çorabın biri eşi değişik. Bak bak. Şu yeşil, şu siyah. Bana zengin gelirse bak ah bununla bu bir mi? Allah'ını seversen. Nerede ne kadar zengin varsa. Al şimdi ben zengin mi oluyorum kardeş? Çoraba bak Allah'ını seversen. Benekli Ayhan elli et et et. Tavuk döner değil, et döner. Benekli Ayhan et Gmail. İsmail mi ne oğlum bu? Gmail. Benekli Ayhan elli et gmail nokta com nokta com nokta com com com. Bana parmak işareti yapan, ters yapan, düz yapan, bana gıcık olan, beni sevmeyen, beni şuraya buraya şikayet edeceğim, sana gıcığım, sevmiyorum diyenlerden de Allah razı olsun. Çünkü onların sayesinde bir lira iki lira kazanıyorum. Allah bereket versin kardeş. Adam beni sevmiyorum. Şimdi sinirleniyorum, sinirlenmiyorum da adam beni sevmiyorum diyor yazmış. Benim bütün videolarımı izlemiş. Salak bana para kazandırıyor. Adam bitmiyor kardeş.
Adam gitmiyor. Şimdi küfür etti mi etti, günaha giriyoruz. O ayrı mesele. Ama şöyle yapacağım.
Ben bir tek orada Kırtay'ı, o Oktay, o Oktay dervişleri.
Gördün ya, gördün ya. Bir dinle. Gördün ya, şöyle yapacağım.
He.
Sen nereden biliyorsun?
Her zaman kardeşim görüşürüz yine.
Bak.
Kerim öyle bir sıkıntı yok yani. Her zaman görüşürüz yine. Gösterme.
Baba, babam.
Öğretiyor. Ünlü benim, bana puk aldı. Sokacağım ben de bunu. En son bunu biteceğim lan. Allah Allah. Al bir damla. O kadar konuştum, o kadar elim döktüm, benim bir damla bir şey içtim. Bu da bebeğin. Bebek de daha dört aylık. <laughs> Ben dört yaş yaptım. <laughs> Dört aylık bebeğe, biz tasarruflu insanlarız. Dört aylık bebeğe dört, dört yaş koruması yaptırdım. Oğlum ne yapacak diyor. Oğlum dört sene giyer, dört sene sonra giysin. Sanki bebek bunu giyip gelecek, baba maça mı gidecek? Benim Leyla'm altı yaşında sıçmayı öğrendi. O da, o da rüşvetine öğrendi. Okula gideceğim diye sıçmayı öğrendi kız. Yoksa da o yirmi beş yirmi sene sıçacak herhalde. Sırf ben zar ettirmek için. Evde alkol içer mi diyorlar. Al, sakladım alkol, al. Kırmızı tubor, al. Maçta içeceğim. Biralar dolapta. Alkol içiyorum ona kızıyorsunuz. Namaz kılıyorum ona kızıyorsunuz. La kardeş söyleyin de ona göre bir şey abi. Hayat kırk bir yıllık hayatımı size ona göre. Onu versene oğlum. Ağzını açıyorlar ya. Siz hazır ekmeği yiyemezsiniz hazır. Nerede ne kadar telefonla konuşan, telefonla konuşmayı seven varsa ha YouTube kapanacak bunlar yüzünden. Vallahi benim ekmeğime taş koyuyorlar ya. Ben işte benim masum, benim masum yapıyorlar ya.
Eğitim Vakfı'na selam söyle demiş.
Bunu arkadaşlar bu Deli Serkan on on beş yıldır iftar yemeğe veriyor. Ben oruç tutmuyorum, gene aç kalıyorum. Yemin ediyorum bir tas çorba içti, iftar yemeğe veriyor, on bin kişi geliyor. yüz kişilik çorba yapmış. yüz tane ekmek almış. Bak bu nasıl bir insan bu ya?
Biz de içemedik abi, geldik o gün.
Yanda sen de mi geldin?
E abi geldik.
on beş yıldır geliyorum, on beş yıl aç gidiyorum. Aç gelip aç gidiyorum iftarda. Hanginiz yemek yedin bu iftarda?
Allah ölmüşlerine kavuştursun baba.
Alıyorlar. La kardeş en son ben gideceğim. Şu gitsenize bir yüz kişi var. Hadi kapatın gidin la. Ben YouTube'a video koyuyorum. Amerika, Google. Anlamazsınız da anlatıyorum. Vallahi anlamazsınız. Amerika var, ülke var. Amerika diye bir ülke var. Orada Google. Bebesi burada yorum yapıyor. Çok pis küfür ederim. Dünyada duymadığınız küfürler ederim de. Adım çıkar diye, küfürbaz diye adım çıkar diye etmiyorum. Öyle bir küfür ederim ki. Kızıyorlar. Cuma'ya gitmeyince gidiyor kızıyorlar. Bu deli mi? Ben öldükten sonra ben karşıya kadar yatacağım. Sen Manisa'da bilmem nerede yatacaksın. Bir kere buluşacağız ölünce. Sen bana orada abi Cuma'ya niye gitmedin? Böyle hareket mi yapacağım orada? Hep deli la. Bana da özenmeyin. Alkol ve sigara içmeyin. Bana da özenmeyin. Benden de bir yol olmaz. Ben de dedesi Kars'tan gelen, babası Sivas'ta, annesi Yozgat'ta, Ankara'da büyüyen, Ankara'nın sokaklarında yetişen, Ankara maçlarına giden, hiçbir kurumu, hiçbir ili, hiçbir ilçeyi, hiçbir kimseyi temsil etmem. Kendi küfür ve kendi konuşma tarzı olan insanların beni sevdiği bir insanım. Hakkınızı helal edin. İsteyen istediğini içer, isteyen istediğiyle gezer, isteyen istediğini yapar. İsteyen dindar olur, isteyen içer. Hiç kimse de karışmıyor. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.
Tamam tamam abi. Tamam tamam.